PlayStation Türkiye ekranlarından ve bir PlayStation'da geçen ay videomuzdan daha herkese selamlar arkadaşlar, ben Özcan. Geçtiğimiz ay oyun dünyası adına yoğun diyebileceğimiz güzel bir ay oldu. Bakalım PlayStation dünyasında Ağustos ayında hangi önemli gelişmeler yaşandı? Ağustos'un ortalarına doğru beklenen bir oyunun betası bizi karşıladı arkadaşlar. Back 4 Blood'dan bahsediyorum. Oyunun herkese açık betası 12-16 Ağustos arasında yapıldı ve biz oyuncular da crossplay desteğiyle beraber dörtlü bir takım oluşturarak akın akın gelen zombilere karşı savaşma şansı bulduk. 8 Ekim'de hem PlayStation 5 hem de PlayStation 4 için çıkacak yapımda 4 kişilik bir ekip oluşturarak çeşitli zombi türlerine karşı farklı haritalarda hayatta kalmaya çalışıyoruz. Oldukça zevkli bir oynanışa sahip oyunun betası da oyunu deneme fırsatı sunduğu için güzel bir gelişmeydi. Kendi adıma da oyunun çıkışını heyecanla beklediğimi de belirteyim. Back 4 Blood betasının başlamasından hemen sonra, yani ayın 13'ünde bizi Yunan mitolojisinin yeraltı dünyasına götüren bir oyun çıktı. Supergiant Games'in izometrik hack and slash ve roguelike türündeki son oyunu Hades, PlayStation 5 ve 4 için 13 Ağustos'ta çıkmış oldu. Hades'ın oğlu Zagreus isimli bir karakteri yönettiğimiz oyun hızlı ve çok zevkli oynanışı, geliştirme ve savaşma mekaniklerinin zenginliği, el çizimleri, seslendirmeleri ve harika müzikleriyle unutulmaz bir deneyim yaşatıyor. Oyunda ünlü 12 Olympus tanrı ve tanrıçalarından pek çoğuna da rastlıyor ve bu mitolojinin ünlü bazı karakterleriyle de yüzleşiyoruz. Hades'in ilk bakış videosunu da YouTube kanalımızda izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve ayın 17'sine geldiğimizde uzun yıllardır askeri FPS sevenlerin gözde serilerinden olan Call of Duty serisinin yeni oyunu Call of Duty Vanguard'ın resmi duyurusu yapıldı ve tanıtım videosu gösterildi. Oyunda bu kez 2. Dünya Savaşı'nın Doğu, Batı, Kuzey Afrika ve Pasifik cephelerine gidip bu savaşa tanık olacağız arkadaşlar. Ayrıca seriden alışık olduğumuz üzere çeşitli online modlar, zombi modu ve Warzone entegrasyonu da oyunda yer alacak. Bununla beraber oyunun sadece PlayStation oyuncularına özel olarak Champion Hill modu oynayabildiğimiz alfası da 27-29 Ağustos tarihleri arasında yapıldı. Bu modda 8 takım 4 arenada birbiriyle kapışıp sona kalan tek takım olmaya çalıştı. Bir çeşit Battle Royale diyebileceğimiz bu mod Call of Duty oyuncularına farklı bir tat sunmuş oldu böylece. Call of Duty Vanguard 5 Kasım'da PlayStation 5 ve 4 için de çıkmış olacak. Zaten türü ve seriyi sevenler kaçırmayacaktır. Oynayacak arkadaşlara da şimdiden iyi oyunlar. Sıra geldi önemli bir klasik yapımı arkadaşlar. Quake'in 25. yılı dolayısıyla görsel ve işitsel olarak yenilenmiş sürümü 19 Ağustos'ta PlayStation oyuncularına sunuldu. Böylece FPS türünün bu klasikleşmiş yapımını artık daha iyi görseller ve seslerle oynayabileceksiniz. Ayrıca yeni nesil güncellemesinin de yakın zamanda yayınlanacağını da belirteyim. Bu yenilenmiş sürümde oyun için şimdiye kadar çıkmış tüm içerikler ve 4 kişiye kadar online ve lokal olarak bölünmüş ekran desteği ve crossplay desteği de sunuluyor. Artık size de PlayStation'da bu klasiğin keyfini çıkarmak kalıyor.
20 Ağustos tarihinde ise PlayStation özel oyunlarının en sevilenlerinden biri olan Ghost of Tsushima'nın Director's Cut sürümü hem PlayStation 5 hem de PlayStation 4 için Türkçe altyazı desteğiyle çıktı. Jin Sakai isimli bir samurayı yönettiğimiz oyunda bu defa Jin'in geçmişindeki bazı sırları açığa çıkarmaya çalışıyor ve Tsushima adasından farklı bir ada olan iki adasına gidiyoruz. Bu adada yeni düşmanlar, yeni hikaye görevleri, yeni karakterler ve hayvanlar ve tabii ki eşsiz tabiat güzellikleri de bizi bekliyor arkadaşlar. Büyüleyici güzelliğiyle fotoğraf modunu da bolca açmanıza neden olacak iki adası genişlemesi görmeniz gereken bir güzellik. Ayrıca Director's Cut sürümünde PlayStation 5'e özel geliştirmeler de mevcut. Örneğin DualSense için dokunsal tepkime ve uyarlanabilir tetikler, 3 boyutlu ses ve Japonca dudak senkronizasyonu gibi. Ayrıca oyunu PlayStation 5'te dinamik 4K ve 60 FPS olarak da oynayabilirsiniz. Farklı sporları seven oyuncular için Ağustos'un güzel gelişmelerinden biri de Ubisoft'un yeni açık dünya spor oyunu olacak Riders Republic'in betasının yapılması oldu. Önce 23-25 Ağustos tarihleri arasında yapılan beta daha sonra uzatılarak herkese açık bir şekilde 28 Ağustos'a kadar sürdü. Bu betada 3 farklı online modda arkadaşlarınız ya da diğer rakip oyuncularla çeşitli yarışlara katılma şansınız oldu arkadaşlar. Ayrıca karakter oluşturma ve bazı özelleştirme seçenekleri ve offline yarışlar da betada sunulanlar arasındaydı. Açık dünya ve sporu bir araya getiren Riders Republic'te yeni nesilde 50'den fazla oyuncuyla bir arada yarışma şansımız olacak. Kayak, bisiklet yarışları, snowboard, wingsuit ve rocket wingsuit gibi farklı spor dalları bizi bekliyor. Riders Republic 28 Ekim'de PlayStation 5 ve PlayStation 4 için de çıkıyor. Riders Republic betası ile ilgili ilk bakış videomuzu da kanalımızda izleyebilirsiniz. Ve ayın 25'ine geldiğimizde Gamescom etkinliğinde oyuncular için çok güzel bir haberle karşılaştık arkadaşlar. Yine PlayStation özel oyunlarımızdan olan ve en çok beklenen yapımlardan biri olan Horizon Forbidden West'in çıkış tarihi açıklandı. Açıklamaya göre oyun 18 Şubat 2022'de hem PlayStation 5 hem de PlayStation 4'e çıkmış olacak. Bu sevindiren gelişme bu kadar da kalmadı arkadaşlar ve Horizon Forbidden West'in Türkçe altyazılı olarak çıkacağını da size müjdelemiş olduk. Yani oyunu isterseniz Türkçe altyazı olarak da oynayabileceksiniz. Bu da Türk oyuncular için çok güzel bir gelişme olarak Ağustos ayının önemli haberlerinden biri oldu. Ayrıca etkinlikten gelen bir güzel haber de ilk oyun olan Horizon Zero Dawn'a da yeni nesil güncellemesinin gelmesiydi arkadaşlar. Böylece oyunu PlayStation 5'te artık 60 FPS olarak da oynayabilirsiniz. Aloy'un farklı bir coğrafyada yeni yetenekler ve silahlarla oyuncuları ekran başına kilitleyecek yeni macerasını biz de sizin gibi heyecanla bekliyoruz.
Gotta keep moving.
Oyun dünyasının en çılgın yapımlarından biri hangisi desek çoğu oyuncunun vereceği cevap Saints Row olacaktır. Evet, video oyunlarının çılgın çocuğu Saints Row serisi de yeniden başlatılıyor. 25 Ağustos'ta yapılan açıklamaya göre Saints Row serisi bir reboot, yani yeniden yapım olarak günümüze uygun görseller, oynanış yapısı ve seslerle 25 Şubat 2022'de hem PlayStation 5 hem de PlayStation 4 için çıkacak. Bu haber benim gibi böyle absürt eğlence sunan oyunları da seven oyuncuları sevindirmiş oldu tabii ki arkadaşlar.
Eksiksiz bir yeniden yapım olarak tanımlanan oyun günümüz oyuncular için yenilenen yepyeni ortam, karakterler ve yeni bir kurgu içerecek. The Boss olarak oynayacağımız oyunda kendi suç imparatorluğumuzu kurarken kim olmak istediğimize karar veriyoruz. Bir oyunda görebileceğiniz en absürt karakterlere ve silahlara hazır olun arkadaşlar. Şubat 2022'de oyunun geçeceği şehir olan Santa Ileso'yu yerle bir etmeye gidiyoruz. Horizon Forbidden West'in çıkış tarihinin açıklandığını ve oyunun Türkçe altyazı desteğine de sahip olacağını söylemiştik.
My arrows are sharp and my bow is ready. If your party needs help, I'll do what I...
Oyunun ana karakteri Aloy ile ilgili bir haberimiz daha var.
I'm Aloy, ready for the hunt.
Aloy çok sevilen açık dünya RPG yapımı Genshin Impact'te yeni bir karakter olarak geliyor. Duyuruya göre oyuna gelecek 2.1 güncellemesiyle Aloy 1 Eylül'de Teyvat dünyasına eklenmiş olacak.
This'll pack a punch.
Sevilen oyun karakterlerinden biri olan Aloy ustaca kullandığı ok ve yaylarıyla Genshin Impact oyuncularının da gözdesi olacak gibi görünüyor.
The hunt is on! This is a new one!
Sıradaki Ağustos gelişmesi farklı yapımlarıyla adından uzun yıllardır söz ettiren Hideo Kojima'nın son oyunu Death Stranding ile ilgili arkadaşlar.
There are now new items that allow for easier and safe delivery.
Oyunun 24 Eylül'de sadece PlayStation 5 için çıkacak Director's Cut sürümünün yeni bir oynanış videosu yayınlandı.
One of the new items is the Evolved Stabilizer, which features thrusters that help reduce the impact of landing when jumping from higher areas.
Yaklaşık 9 dakikalık bu oyun izleme videosunda oyunda bize yardımcı olacak kargo mancınığı, yardımcı robot gibi çeşitli araçlarımız ve bazı yeni yerler tanıtılıyor.
The Cargo Catapult is a cannon-like device that can launch your cargo over long distances,
Ayrıca hikaye adına neler olabileceğine dair ipuçları da verilen yeni oynanış videosunu kanalımızda Türkçe altyazılı olarak izleyebilirsiniz. PlayStation 5'e özel görsel ve işitsel geliştirmeler ve yeni hikaye görevleriyle gelen Death Stranding Director's Cut Türkçe altyazılı olarak 24 Eylül'de çıkıyor.
enabling you to develop even more creative ways to deliver your cargo safely and more efficiently.
Son yılların en sevilen bağımsız yapımlarından biri olan Little Nightmares tarafından gelen bir haber de yeni nesile geçen oyuncuları sevindirdi. 25 Ağustos'ta Little Nightmares 2'nin geliştirilmiş sürümü PlayStation 5 için beğenimize sunuldu. Bu sürümde geliştirilmiş gölgeler ve partikül efektleri, Ray Tracing yansımalar, 3 boyutlu ses desteği ve 4K çözünürlük sizi bekliyor. Bu da Mona ve Six'in sinyal kulesine yaptığı ürpertici yolculuğu yeniden yaşamak için güzel bir fırsat demek. Açık dünya, zombi kıyameti ve parkur mekanikleri desem aklınıza hangi oyun gelir? Elbette Dying Light'tan bahsediyoruz arkadaşlar. Oyunun merakla beklenen ikinci yapımından gelen yeni bir video Ağustos gelişmelerimizden sonuncusu oluyor. 26 Ağustos'ta yayınlanan yeni oynanış videosunda oyundaki yeni parkur dinamikleri ve combat yani savaş mekanikleri gösterildi. Yeni videodan karakterimizle yapabildiğimiz akrobatik hareketlerin çeşitlendiğini ve artık daha hızlı olduğunu görüyoruz. Ayrıca düşmanlarına karşı da oldukça güzel savunma yapabilen karakterimizin dövüş yetenekleri de çeşitlilik kazanmış gözüküyor arkadaşlar. Ben de ilk oyunu seven biri olarak yeni zombi türleriyle gelecek Dying Light 2'yi merakla bekliyorum. İlk oyundan 20 yıl kadar sonra Villedor isimli yeni bir şehirde geçecek Dying Light 2 7 Aralık'ta hem PlayStation 5 hem de PlayStation 4 içinde çıkıyor. Böylece bir videomuz daha burada sona eriyor sevgili arkadaşlar. Ağustos ayındaki önemli gelişmeleri aktardığımız videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve diğer tüm gelişmeler için de bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.